Bir zamanlar bir maymun ile bir kartal ormanda karşılaştılar ve hemen arkadaş oldular. Maymun, kartalın kanatlarına hayrandı ve bir gün onun gibi uçmayı çok istediğini söyledi. Kartal, maymuna güvendiğini ve onunla birlikte uçabileceğini söyledi. Birlikte bir plan yaptılar ve kartal maymunu sırtına aldı. Kartal kanatlarını açtı ve yavaşça yükselmeye başladı. Maymun, ilk kez uçmanın heyecanını ve özgürlüğünü yaşadı. Bu deneyim, maymun ile kartalın birbirlerine güvenmelerinin ne kadar önemli olduğunu gösterdi. İki farklı hayvan türü olmalarına rağmen birlikte çalışarak harika bir arkadaşlık ve güven duygusu geliştirdiler. Abone olmayı unutmayın canım dostlarım. Bir zamanlar bir maymun ile bir kartal ormanda karşılaştılar ve hemen arkadaş oldular. Maymun, kartalın kanatlarına hayrandı ve bir gün onun gibi uçmayı çok istediğini söyledi. Kartal, maymuna güvendiğini ve onunla birlikte uçabileceğini söyledi. Birlikte bir plan yaptılar ve kartal maymunu sırtına aldı. Kartal kanatlarını açtı ve yavaşça yükselmeye başladı. Maymun, ilk kez uçmanın heyecanını ve özgürlüğünü yaşadı. Bu deneyim, maymun ile kartalın birbirlerine güvenmelerinin ne kadar önemli olduğunu gösterdi. İki farklı hayvan türü olmalarına rağmen birlikte çalışarak harika bir arkadaşlık ve güven duygusu geliştirdiler. Abone olmayı unutmayın canım dostlarım. Bir zamanlar bir maymun ile bir civciv aynı çiftlikte yaşarlardı. Civciv, diğer tavuklardan farklı olarak daha küçüktü ve bazen diğer tavuklarla oynamakta zorlanıyordu. Maymun, civcivin bu durumundan üzüntü duydu ve ona yardım etmeye karar verdi. Bir gün çiftlikteki kötü niyetli tilkiyi gördüler. Tilki, tavukları korkutmak ve onlardan yumurtalarını çalmak istiyordu. Maymun, cesurca tilkiye karşı çıktı ve onu uzaklaştırdı. Civciv, maymunun cesaretinden etkilendi ve ona minnettarlık duydu. Civciv, diğer tavuklara örnek olmak için cesaretini topladı ve artık onlarla oynamakta daha rahattı. Maymun ve civciv, birlikte hem cesur olmanın hem de arkadaşlığın ne kadar önemli olduğunu öğrendiler. Abone olmayı unutmayın canım dostlarım. Bir zamanlar bir maymun ile bir inek aynı çiftlikte yaşar ve iyi arkadaş olurlardı. Bir gün çiftlikteki yiyeceklerin dağıtımında adaletsizlik olduğunu fark ettiler. Bazı hayvanlar daha fazla yiyecek alırken bazıları ise yeterince almıyordu. Maymun ve inek bu duruma isyan ettiler ve adil bir çözüm bulmaya karar verdiler. Diğer hayvanlarla bir araya geldiler ve yiyecekleri adil bir şekilde paylaşmanın önemini anlattılar. Sonuç olarak tüm hayvanlar arasında yiyecekler adil bir şekilde paylaşılmaya başlandı. Bu olay, maymun ile inekin adaletli olmalarını ve diğerlerine de adaleti sağlamalarını gösterdi. Birlikte hareket ederek adil bir düzen kurmayı başardılar.
Abone olmayı unutmayın canım dostlarım. Bir zamanlar bir maymun ile bir serçe aynı ağaçta yaşarlardı. Bir gün serçe yanlışlıkla maymunun meyve stoğunu dağıttı. Maymun, çok üzgün olan serçeyi görünce ona sordu, "Neden bu kadar üzgünsün?" Serçe, dürüst olmak istedi ve "Üzgünüm, yanlışlıkla meyve stoğunu dağıttım. Senin için çok değerli olan bu meyveleri mahvettim," dedi. Maymun, serçenin dürüstlüğünü takdir etti ve ona, "Üzülme, dostluk ve dürüstlük her şeyden önemlidir. Birlikte yeni bir meyve stoğu oluşturabiliriz," dedi. Maymun ile serçe birlikte çalışarak yeni bir meyve stoğu oluşturdular. Bu olay, maymun ile serçenin dürüstlüklerinin ve birlikte çalışma isteklerinin gücünü gösterdi. Dürüstlüğün ve dostluğun her şeyden önemli olduğunu öğrendiler. Abone olmayı unutmayın canım dostlarım.
Bir zamanlar bir kaplumbağa ile bir geyik ormanda karşılaştılar ve hemen arkadaş oldular. Birlikte vakit geçirmekten çok keyif alıyorlardı. Bir gün ormanda yürürlerken geyik yanlışlıkla bir kuş yuvasını devirdi ve kuş yumurtaları yere düştü. Geyik, "Üzgünüm, yanlışlıkla yuvasını devirdim. Ama dürüst olmak önemlidir. Ne yapmalıyız?" dedi. Kaplumbağa, "Endişelenme, yapabileceğimiz bir şey var. Yumurtaları toplayıp yuvaya geri koyabiliriz. Böylece kuş anne ve babası yumurtalarına kavuşabilirler," diye cevapladı. Birlikte harekete geçtiler ve yumurtaları dikkatlice toplayıp yuvaya geri koydular. Kuş anne ve babası çok sevindi ve kaplumbağa ile geyiğe minnettar kaldılar. Bu olay, kaplumbağa ile geyiğin dürüst ve yardımsever olmalarını gösterdi. Yanlışlıkla yapılan bir hatayı telafi etmek için birlikte çalıştılar ve sonunda her şey düzeldi. Abone olmayı unutmayın canım dostlarım. Bir zamanlar bir kaplumbağa ile bir at aynı çiftlikte yaşar ve iyi arkadaş olurlardı. Bir gün çiftlikteki su kaynağı kurudu ve hayvanlar susuz kaldı. Köpek, keçi, tavuk ve diğer tüm hayvanlar su bulabilmek için çiftliğin çevresinde araştırma yapmaya başladılar. Kaplumbağa ve at birlikte çevreyi araştırmaya başladılar. Uzun bir arama sonrasında ormanın derinliklerinde su kaynağı buldular. Ancak suyu taşımak için çok yorulacaklardı çünkü su kaynağı oldukça uzaktaydı. At, "Kaplumbağa, sen yavaş giderek suyu taşıyamazsın. Ben hızlı koşarak suyu getirebilirim. Ancak sen benim yerime çiftlikteki diğer hayvanlara rehberlik edebilir ve onları su kaynağına yönlendirebilirsin.
Böylece hep birlikte su sıkıntısını çözebiliriz, dedi. Kaplumbağa atın teklifini kabul etti. At hızlıca suyu taşıyarak çiftliğe getirdi ve kaplumbağa da diğer hayvanları su kaynağına doğru yönlendirdi. Böylece herkes suya kavuştu ve su sıkıntısı sona erdi. Bu olay, kaplumbağa ve atın adaletli olmalarını ve birlikte çalışarak sorunu çözmelerini gösterdi. İyi niyetleri ve işbirlikçi ruhları sayesinde herkesin ihtiyacı olan suya ulaşmalarını sağladılar. Abone olmayı unutmayın canım dostlarım. Bir zamanlar kaplumbağa ve keçi aynı çiftlikte yaşayan iki arkadaştı. Kaplumbağa yavaş ama kararlıydı. Keçi ise hızlı ve cesurdu. Bir gün çiftliğin dışında bir yere gitmeye karar verdiler. Yolda bir nehri geçmeleri gerekiyordu. Nehri gören keçi korktu ve "Ben bu nehrin karşıya geçemem, çok korkutucu," dedi. Kaplumbağa ise sakin bir şekilde "Endişelenme, ben seninle birlikteyim. Birlikte çalışırsak her şeyi başarabiliriz," diye yanıtladı. Birlikte nehrin kenarına gittiler. Keçi, nehrin derinliğine ve akıntısına bakarken kaplumbağa ona cesaret verdi. "Senin hızınla ve benim kararlılığımla bu nehrin karşıya geçebiliriz. Tek yapmamız gereken birlikte çalışmak ve birbirimize güvenmek," dedi. Keçi, kaplumbağanın cesaretinden güç alarak adımlarını atmaya başladı. Kaplumbağa ise yavaş ama emin adımlarla ona eşlik etti. Sonunda birlikte nehrin karşı kıyısına geçtiler. Keçi, kaplumbağaya teşekkür ederek, "Senin cesaretin ve kararlılığın sayesinde başardık. Gerçekten de birlikte çalışmanın ve birbirimize güvenmenin ne kadar önemli olduğunu gördüm," dedi. Kaplumbağa gülümseyerek, "Arkadaşlık ve güven her zorluğun üstesinden gelmemizi sağlar. Birlikte hareket ettiğimiz sürece hiçbir engel bizi durduramaz," diye yanıtladı. Ve böylece kaplumbağa ve keçi birbirlerine güvenerek ve cesaret vererek her zorluğun üstesinden gelebileceklerini öğrendiler. Bu dostlukları birbirlerine destek olmalarıyla daha da güçlendi. Abone olmayı unutmayın canım dostlarım. Bir zamanlar bir kaplumbağa ve bir köpek vardı. İkisi de aynı mahallede yaşıyorlardı ve bir gün parkta karşılaştılar. Kaplumbağa köpeği ilk kez gördüğünde biraz korkmuştu. Çünkü köpek çok büyük ve heybetli görünüyordu. Ancak köpek kaplumbağaya sıcak bir gülümsemeyle yaklaştı ve "Merhaba, ben Fido. Senin adın ne?" diye sordu. Kaplumbağa, köpeğin samimi tavırlarından cesaret alarak kendini tanıttı. "Ben de Tosbağa, seni gördüğüme sevindim," dedi. Fido, Tosbağa'ya yaklaşarak, "Neden korktun ki benden? Ben sana zarar vermek istemem, sadece yeni bir arkadaşlık kurmak istiyorum," dedi.
Tosbağa, Fido'nun samimiyetine güvenerek onunla arkadaş oldu. Birlikte parkta vakit geçirmeye başladılar. Fido, Tosbağa'ya parktaki güzellikleri gösterirken, Tosbağa da Fido'ya yavaşça dünyayı keşfetmenin tadını öğretti. Bir gün parkta yürürken, Fido'nun kaybolan bir topu bulmasına yardım etti. Bu olay aralarındaki güven bağını daha da güçlendirdi. Artık ikisi de birbirlerine tamamen güveniyordu ve bu güven onların arkadaşlığını daha da özel kılıyordu. Ve böylece kaplumbağa, tosbağa ile köpek Fido, farklılıklarına rağmen birbirlerine güvendiklerinde ve birlikte zaman geçirdiklerinde en güzel arkadaşlıkların nasıl kurulabileceğini öğrendiler. Abone olmayı unutmayın canım dostlarım.